Hayırlı günler. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir gün Uveymir'e dedi ki, ya Uveymir, aklını artır ki Allah'a olan yakınlığın da artsın. Uveymir dedi ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ben aklımı nasıl artırabilirim? Bu hususta bana kim garanti verebilir ki? Allah Resulü cevap verdi. Ya Uveymir, haramlardan uzak dur. Her çeşit günahtan, haramdan kendini koru. Ve farzları yerine getir. Allah'ın sana emrettiklerini yap ki akıllı olasın. Ve devam etti. Nafile ibadetlere ve salih amellere, iyi işlere devam et ki, hayırlı işler peşinde koş ki, dünyada aklın artsın, güçlensin, kuvvetlensin ve böylece Allah'a olan yakınlığın da artsın. Ve neticede izzet ve şeref sahibi olasın. Demek ki aklımızın başımızda olması, aklımızın kemale ermesi, akıllı olmak, iyi düşünmek, iyi şeyler düşünmek, isabetli kararlar verebilmek. Bunun için haramlardan ve günahlardan uzak kalmak gerekiyor. Hayırlı işler peşinde, amel-i salih üzere koşmak, olmak gerekiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'e ithaf edilen bazı sözleri de paylaşmak isterim. Yine konumuzla ilgili. Der ki, ahlaki ve insani değerler tertemiz huylardır. Bunlar önemli. Bizi biz yapan değerlerdir bunlar. Diyor ki, insani değerlerin birincisi akıldır.
Bizi biz yapan, bize istikamet veren, bizim dünyamızı ve ahiretimizi güzelleştiren güzel bir akla sahip olmak. İşte o akıldır. Değerli bir nesnedir. İkincisi dindir diyor. Din ikinci sırada. Çünkü aklı olmayanın dini olmaz. Rabbimiz akıl sahiplerine emrediyor. Onları mükellef kılıyor değil mi? Efendim, üçüncüsü ilimdir diyor. İlim sahibi olmak önemli bir değerdir. Ağırbaşlı olmak dördüncüsü diyor. Ve beşincisi cömertliktir diyor. Bunlar bizi biz yapan değerlerdir. Cömert olmak. Bir diğeri diyor, insanlara iyilik yapmak. Ve yedincisi diyor, akrabalara ihsanda bulunmak, iyilikte bulunmak, ikramda bulunmak. Sekizincisi sabırdır diyor. İbadetler sabır ister. Bu değerleri koruyup kollamak sabır ister. Bela ve musibetlere karşı durabilmek sabır ister değil mi? Dokuzuncusu şükürdür diyor. Şükretmemizi gerektiren çok hadiseler, nimetler var değil mi efendim? Ve son olarak da yumuşak davranmak, sertlikten uzak durmak diyor. Evet kıymetli dostlar, akılla ilgili şöyle bir hasbihal edeyim dedim sizlerle. Rabbim bizi haramın her çeşidinden uzak eylesin. Helal dairede yaşayabilmeyi, emirlerini yerine getirebilmeyi, artı nafilelerle de meşgul olabilmeyi, ameli salih üzere olabilmeyi nasip eylesin. Böyle olunca iyi düşünebiliyoruz, iyi şeyler düşünebiliyoruz.
Efendim, güzel bir akla sahip olmak, olgun bir akla sahip olmak herhalde dünyamızı da güzelleştirecektir, ahiretimizi de. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.